Astronotları uzaya yolladık. Tabii uzayda beraber yaşadıkları için ister istemez ev arkadaşı oldular. Bakalım bu ev arkadaşlığı nasıl yürüyormuş veya nasıl yürümüyormuş izleyelim. Buyurun.
Ha İbrahim. Makine çalışmıyor. Problemi çözebildin mi?
Çözemiyorum. Çözemiyorum. Neden çözemiyorum acaba? Neden çözemiyorum? Hep o Türk astronot yüzünden. Ha, uluslararası uzay istasyonundayız. Şu yaşadıklarımıza bak.
Oh my God! Yine ne yaptı bu?
Aa, fifty kere söyledim. Bu istasyon güneş enerjisiyle çalışıyor dedim. Gitmiş güneş panellerinin üzerine kurusun diye çamaşırlarını asmış.
Oh. Ya geçen günde biber kurutuyordu. Bu adamı buraya kim çağırdı kuzum?
NASA'da üst düzey tanıdıkları varmış. Biz buraya roketle geldik, o torpille gelmiş. Oh, come on! Oh, no! Merkür'e gitti. Nerede şimdi o Hüseyin?
Of! Üste canım sıkıldı, biraz hava alacağım dedi çıktı.
Uzay boşluğundayız, dışarıda hava yok ki.
Aa!
Ama ulan nasıl bir yağış var la dışarıda anlatamam ha. Oğlum nasıl yağıyor, nasıl yağıyor anlatamam. Yemin ediyorum var ya şeftali gibi kafana gelse kafanın karar ha. Öyle sanırsın rahmet değil taş yağıyor şerefsizsin.
Zaten rahmet değil, taş yağıyor. Göktaşı o, meteor yağmuru var dışarıda. Söyledi işte, hava durumu yazdı. Balkanlardan gelen meteor yağışı dedi. Niye çıkıyorsun dışarı? Ayrıca neden biz burada Türkçe konuşuyoruz da sen Almanca veya İngilizce konuşmuyor?
Oğlum ben anlıyorum da konuşamıyorum lan. Yani yoksa biliyorum yani bilmedim de. Yoksa hepsini sırayla bilirim ya. Future pants, present pants, kutu kutu pants hepsini şey yapıyor. O ne lan oğlum benim çamaşırlarım sende ne işi var?
Sana kaç kere söyledim, istasyon güneş enerjisiyle çalışıyor. Asıyorsun çamaşırlarını, kusura bakma birini Merkür'e göndermek zorunda kaldım. Ondan sonra istasyon gitmiyor. Bak, gitmiyor.
Neyi Merkür'e gönderdin?
Donunu.
Ulan zaten iki tane temiz donum var ya.
Of! Hüseyin artık kendine gelir misin?
Burası uluslararası bir uzay istasyonu, anlıyor musun? Biz burada çok önemli şeyler yapıyoruz.
Allah Allah. Şekillere bak, ne yapıyorsun acaba çok önemli şeyler?
Ben Amerikan Uzay Üssü adına uzayda bitkilerin yetişmesi üzerine çalışmalar yapıyorum. Böylece uzayda oksijen sağlayıp insanların da uzayda yaşamasını sağlayacağım.
Ya ben de Alman uzay üssü adına alternatif yakıt arıyorum.
Sen?
Ben de Türk uzay üssü adına uzayda yangın yanıyor mu, ateş yanıyor mu ona bakıyorum.
Neden?
E mangal yapacağız oğlum. Hayır yani şurada içeride iki tane sucuk çevirsek fena mı olur lan ortam?
B K M dört elli dört, beni duyabiliyor musunuz?
Houston.
Ah, inanmıyorum, inanmıyorum. Ne zamandır Houston'la bağlantı kuramıyorduk. Çabuk.
Çok tuşa bak, bir sürü tuşa bas.
Çabuk, modüler, modüler sayacın ayarlarına çabuk.
Modüler sayacın ayarları Houston.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah aşkına iki dakika izin ver. Benim işim daha acil. Devam edeyim.
Pekala.
Ver hele ver.
Hadi Hüseyin.
Alo Hüsnü. Hüsnü. Hüsnü beni duyuyor mu lan?
Evet, sizi duyabiliyoruz.
He ulan Gazi koşusu ne oldu? Altıncı ayakla, beşinci ayakla, altıncı ayakla kimler geldi?
Beşinci ayak Haber Batur, altıncı ayak Yavuz Han geldi.
Yaptı anasını satayım mis gibi kupon ya.
Kalkar mısın lütfen bir saniye?
Ya al ya.
Hayır, işin garibi Houston da buna cevap veriyor. Houston, Houston, modüler senkron, mod, Houston! Bağlantı koptu. Seni buraya maymun israfını engellemek için mi getirdiler acaba?
Ulan benimle öyle konuşurken elinin elini bir kere indireceğim.
Okey, tamam.
Şekil yapma bana. Ulan ayla dünya arasına girsen ay tutulması yaparsın.
Okey.
Bana şekil şekil yapma burada. Adamın asabını bozma.
Artık kendine gel Hüseyin. Bak, uzay evini öğrenci evine çevirdin ya. Üste donla dolaşıyorsun. Yani milyon dolarlık aletlerin içini kettle gibi davranıp makarna yapıyorsun.
Koskoca uzay istasyonunu geçen gün gittin eski sevgilinin evinin karşısına çektin. Sonra aydan topladığımız, örnek için topladığımız taşlarla ya benimsin ya kara toprağın yazdın. Bu ne demek?
Ayrıca son enerjimizde şarjım bitiyor diye ince uçlu şarja taktın. Ve enerjimiz bitti, uranyum yok.
La ne kıymetli malınız varmış la. Oranyon da oranyon. Ne bu ne? Ne bu oranyonun kapsülü ne kadar halim la sana? La biz Yozgat'ta oranyon, lavaşa sarıp yok. Sen neyin peşindesin lan? Oranyon.
Çok lazımdıysa alete tüp taktıraydınız. Benim suçum mu? Senin suçun.
Tamam. Ben seni şimdi N A S A'ya şikayet edeceğim Hüseyin. Anladın mı? Ve buradan defolup gideceksin.
Dur lan dur. Niye öyle şeyler yapıyorsun oğlum? Bir dakika, bir dakika dur lan. Manyak mısın? Niye öyle devre bak. Oğlum ne yapacaksın lan? Ha, astronotluğumu mu yakacaksın lan? Manyaklaşma. Oğlum biz de astronotluğunu yakana kız vermiyorlar öyle şey yapmayın lan. Devreyiz diyorum.
Hayır Hüseyin, şimdi eşyalarını topla ve burayı terk et. İlk mekikle dünyaya gidiyorsun.
Vay be. Vay anasını. Pek istenmediğim mekikte durmam. Ver lan çamaşırlarımı. Ver. Donumu da heba etmişsin zaten. Ver.
Mekiğe söyle, giderken Merkür'e uğrasın, al donunu.
Peki. Ben de gelsinler eğlenmek diye komşu uzay istasyonundan iki tane Rus kozmonot hatun çağırdıydım. Mesajatımı da iptal edin madem.
Ne? Rus mu? Hatun. Yani ko kozmonot.
Devrem, toprağım! Ee, Rus kozmonot kızlar diyorsun. Sen şaka, şaka yapmıyorsun değil mi? Bak biz uzun zamandır böyle uzay boşluğunda yer çekimsiz ve kızsız ortamdayız. Kız dediğin şey bizim için tanımlanamayan yabancı cisim gibi. Sen ciddi misin?
Herhalde ciddiyim oğlum lan. Siz Hüseyin abinizi ne zannettiniz lan? Oğlum benden mi kaçan bir de kayan yıldız kurtulur. <laughs> Manyak. İki tane atım var oğlum. Biri benim, öbürünü aranızda kapışın artık.
Ayıpsın tabii ki. Seninki yengemiz olur.
İyi hadi.
Hatta siz ne diyor? Dünya uzay bacımsın.
Ha.
E, ne zaman gelirler?
Birazdan gelirler bizim sol kanattan kenetlenecekler istasyona. He.
Geliyorlar o zaman.
Ha geliyorlar galiba zaten. Ha geliyor.
Kenetlenme için son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Geliyorlar oğlum. Oğlum bir görsen var ya su gibi yemin ediyorum var. Abo. Ne diyorsun? Hadi lan.
Kenetlenme tamamlandı.
Aa geldiler geldiler.
Ha, e, güzel. Hüseyin, sen bize dışarıdan biraz buz topla içecekler için. Ortam yaparız he.
Ha ulan bak onu iyi akıl ettin ha. Çıkarken de kombi de kökleyeyim iyice ısınsın ortalık. <laughs> Belki diyor ki üniformalarını çıkarırlar. Hadi, hadi ulan ben gidiyorum.
Çabuk git kapıyı kilitle. Psikopat. Uzay istasyonuna kombi bağlatmış bir de manyak. Giremezsin içeri, kilitle.
İbrahim kızlar bize kaldı.
Geliyorlar.
Selam, biz Dust'ız.
Hoş geldiniz Rus kızlar. Manyağa bak, bunlar da Türkçe öğretmiş.
Hoş bulduk. Biz Rus istasyonundan Burcu Ana ve Yeter Ana.
Hey.
Gerçekten geminiz çok güzel ve büyükmüş.
Evet, ay manzaralar aynı zamanda. İbrahim kızlar gerçekten Rusmuş, baksana. İbrahim sen Amerikalısın. Sizin ülkeler arasında sorun var. İstersen iki kıza da ben... Ya...
Putin'in askerleriyiz.
Yeter. Ne kadar iyi yaptık da buraya geldik değil mi? yirmi sekiz aydır uzaydayız ve gerçekten ben depresyondayım.
Burcu Yana, sen neden depresyondasın biliyor musun? Merkür hemen bizim önümüzde gerilediğinden bizler de çok gerildik. Ay boşluğunda böyle boş boş dolanıyoruz.
Davay.
E, bu tam Rus değil bence ama sorun değil. Daha çok Muğlalı gibi. Hey, belki de uzay boşluğundasınızdır. Ondan mı boşluğa düşmüşsünüz öyle dersiniz kızlar?
E siz burada iki kişi misiniz?
Yani, biz...
Lan! Lan oğlum anahtar yok anahtar. Anahtarı düşürdüm lan. Oğlum atsanıza lan. Atsanız oğlum.
Ay şurada sanki bir kişiler daha var. E, kim onlar da?
O maymun, maymun o. Biraz huysuzlanmış. Hadi oturun böyle. Biz iki kişiyiz. İki tam bir maymun.
O güzel.
Ee, hadi oturun size bakın. Uzay, büyük uzay üstümüzün demosunu izleteyim. Bak. Oo, çok büyük olaylar var. İzleyin, başka hiçbir yere bakmayın. Oh no. Ee, bak nasıl bak uzay üstümüz kocaman, evet. Siz nerelere takılıyorsunuz burada ha?
Biz genelde ayda takılıyoruz. Gerçek.
Bir, İbrahim bir dur. İbrahim bir dursana.
O bana bakıyor ya.
Ama sen ben hiçbir şey görmüyorum. Oğlum ne, ne yapıyorsun? Hareket mi çekiyorsun bana ne?
Lan burada gerçekten oksijen yok.
Çıkar bir bir konuşalım. O şimdi Marslı.
Yok ben Karslıyım.
<laughs> Yanındaki kim?
Yanımdaki onu söyleyemiyoruz. O maske değil desek korkarsınız.
Hayır, rol icabı.
Çıkartamıyoruz.
Biz bunu korkmayın diye maske taktım.
Rol icabı neyin yani?
Benim babam.
Siz uzaylısınız.
Evet.
Şöyle gelebilir misiniz şuraya?
Yakın gözlüğü takmış.
<laughs> Evet, öyle gözlüğü mü var onun?
Yaşlı mı?
Takayım mı, takayım mı hocam?
Bakayım. <laughs> Oğlum o alttaki ellerine bir hakim ol. Ne yapıyor belli değil. Sen belden aşağı görünmeyecek diye rahat mı giyindin?
E ben bu kadar belden aşağı vurmayız diye düşündüm.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Suratına maske takıyorsun, eller açıkta. Marslılar normal elli mi?
İşte sonradan evrimleşmiş bu.
Peki madem suratında maske var, bıyığın niye var?
O sürpriz. İşte o Karslılıktan.
Öyle mi? Ha. Tamam, şimdi ne oluyor yani? Arkadaş seni dövdü diye babana şikayet ettin, babanla geliyorsunuz.
İşkence. Evet.
Tamam, oradan alalım. Önemli ama bunu ciddi seyrediyoruz.
Tabii.
Mars'ta da bu olaylar nasıl oluyor? Bize göstermiş olursunuz. Hüseyin ona göre yani, tamam mı?
Ağzımı da kıracağım.
<laughs> Çok tamam, çok çok ciddi neler oluyor izliyoruz.
Ama ne demek istediğini söyle.
<laughs> Hepsi birbirine girdi, buyurun. Tak orada, evet, hava yok. Buyurun.
Hay, hadi bunları izleyelim biraz. Hiç başka yere bakmayalım.
Evet, güzel şey. Evet, evet. Buralar şuralar oluyor. Arkasında bilmiyorum. Bırak biz arkayı. Biz gidip bir yardım edelim. Ve mutlu son. Ee, siz neler yapıyor, nerelere takılıyorsunuz burada?
Biz genelde ayda takılıyoruz. Çünkü yer çekimi kilomuzu daha düşük gösteriyor, biliyor musun?
Oh, oh, ay.
Evet, mesela ben dünyada beş kilo daha fazla gösteriyorum.
Ya beş kilonun lafı bile olmaz. Bak bana. <laughs>
Ha, teşekkürler. Şey, e, Hüseyin hanginiz?
Neden?
Biz Hüseyin'i çok merak ediyoruz.
Evet.
Çünkü onu biz aslında görmeye geldik. Kendisi bana sekiz bin yedi yüz altmış sekiz tane oyun isteği gönderdi.
Mekik'te oyun isteği mi varmış?
Kızlar!
Aa, sizin istasyondaki maymun bu mu? Çok tatlı bir maymun. Gel maymun, kuç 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 maymun. Ha, kuçu kuçu kuçu. Aa, bu maymun ısırır.
Şimdi birincisi maymun zaten koça koça diye sevilmiyor. İkincisi de benim kız Hüseyin, çılgın astronot otuz dört.
Ah Hüseyin! Zıbrışka çindravitsya da da davay da.
Ben de seni, ben de seni kurban olurum ben sana.
Da.
Ee, bakın ben de çok enerjik ve eğlenceli biriyim. Hadi beraber otuz altı katmanlı sudoku çözelim.
Sudoku?
Evet.
Hiçbir zaman olmaz sudoku, çok sıkıcı.
Sudoku neymiş lan? Amerikan mandası. Sudokuyla kız mı tavlamaya çalışıyor? Kızlar sudoku bırakalım. Ben size Türklerin çok güzel bir, önemli bir oyunundan bahsedeceğim.
Aa, evet.
Size onu öğreteyim. Şişe çevirmece. Ne diyorsunuz?
Aa, çevir.
Şişe çevirmece.
He.
Zevkli mi?
İnanılmaz.
Aa, güzel.
Güzel, güzel.
Evet.
Adamın telefonu bile burada çekiyor.
Alo. Evet, benim. Ne diyorsun ya? Yemin et gerçek mi lan Allah? Neredesin peki sen? Hemen gelin. Neredesin? Tam etrafını tarif, beşe tarif edeyim sana. Ne var etrafında şimdi? Yıldızlar, boşluk, evet. A ayı gör, ayı gördün mü? Sağını al ayı, ayı sağını al. Sağını al, iki, iki ışık e, yılı git. İşi iki, sonra sağa çek, sekizlerini yak. Tamam, beni bir daha ara oradan. Olur mu? Tamam. Geminin rengi ne?
Sedefli kar beyazı, tamam hadi. Hadi görüşürüz, hadi. Allah'ım ya.
Ne oluyor ya?
<laughs> Oğlum astronotluk kısalmış lan, ter, bitti terhis oluyorum, beni almaya geliyorlar.
Aa, o zaman sen bizim gemiye gel Hüseyin. Çünkü bizim gemi dünyaya daha yakındır.
Da.
Ayrıca istersen sana bir ayran çalkalarız.
Ya çalkalan ne demek içeriz ya.
Evet, evet, tamam.
Ee, biz de gelelim, biz de gelelim.
Yok yok, siz gelmeyin lütfen. Biz sizle farklı yörüngelerin istasyonlarıyız. Davay.
Tamam.
E hadi o zaman kızlar gelin gidelim.
Ha, tabii ki.
Hadi.
E,
Sen ne, neyi çalkalayacaksın sen neyi?
ayranı.
Bir tanesi kesinlikle Rus değildi eminim.
Olsun İbrahim, şu gerizekalıdan kurtulduk. Biz seninle iyi anlaşıyoruz.
Doğru.
Gençler selamünaleyküm. Ben uzun dönem astronot Mustafa. Vallahi uzun yoldan geldim, başım çatlıyor. Ben içeri geçip uzanacağım, üç dört saat burada çıt çıkmasın, tamam mı?
Ama...
Lan ne ama? Şu yerlerde iyi bir temizlik yapın, paspas atın, tamam mı? Çıt çıkmayacak. Hadi eyvallah.
Oo İbrahim, bu astronotluk bitmez.
Hadi o zaman Mesut, gidelim. Ay Merkür'den ışıktır, Jüpiter, Jüpiter, yükün takım yıldızıdır. Dilo, dilo, Jüpiter.